Başladı. Let's go. Bak kameraları bağladık, video çekiyoruz.
Ben şarkı açıyorum abi. Video çekiyorum. Çok güzel abi.
He? Tamam. Ay.
Tam şarkı açtım. Emir, tam şarkı açtım. Ezan okunmaya başladı, kapattım. Fenerleri yakar bu far gibi.
Doğru ya, fener açılmıyor.
Sen git, ne zaman gideceksin?
Annemlerle gideceğim ya. Hem onlar daha namazı
Daha var değil mi?
Birazdan dedi de onlar daha namaz kılacak, giyinecek.
Oo, süslenecek, püslenecek. Oo.
Gel hemen senin annenden izin almaya çalışalım.
Ben gelmek de istemiyorum.
Aga lütfen.
Hepsi olmaz.
Ya bir şey olmaz ya. Hem orada yine hiç parka gitmedik beraber. Hadi gel soralım. Bekle elini.
Ben istemiyorum.
Aga lütfen. Aga hiç gitmedik ama Ege ile gidiyorsun. Çöp arabası çek. Audi. Let's go. Woo. Yeah.
Düşünsene drift atarken tekerlek yırtılıyor bildiğin.
YouTube'da paylaşacağım ben bu videoyu.
Paylaşıyorsun değil mi?
Yes.
Ama böyle saçma olan yerleri paylaşma. Böyle onu montajla kes filan. Tamam mı?
Tamam.
Mesela arabayı çektiğin zaman onu paylaş.
Bir videoyla bir videoyu da birleştirebilirim belki.
Ben mesela o ilk BMW'yi çektiğim zamanı paylaşacağım. Ne yapıyorsun lan? Ben de iyiyim. Benim için şey yapsana. Yapar mısın? Ön kaldırabiliyorum da onu yapamam.
Hadi yap.
Bak göstereyim mi? Vitesi daha değiştiremedim. Bekle.
Arkadaşlar şu an bisikletleyiz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız YouTube'a kanalıma 100 like ve 40 aboneye ihtiyacım var. Lütfen abone olun ve like atın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikail işte arkadaşlar, benim arkadaşım Mikail. Geliyor.
Açıyorum ben.
Geliyor. Evet, şarkı açtı arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyoruz ve ellerin olur ya. Vay vay tamam hoş. Durma şöyle kuşçu tak. Çekilsin öyle kıyafmış ablam bana. Ve Arkadaşlar biraz video bir dakika sonra bitecektir. Arkadaşlar bakın. Bu da benim kankim. Geliyor, şarkı açtı ve gidiyoruz. Telefonları nasıl bağladık derseniz o sır.
Emir ne diyor? Aragaz.
<laughs> Arkadaşlar biraz bu deli. Ama gidelim. Esko Bakkalı bilenler için Esko Bakkalı'nın orada video bitecektir.
Arkadaşım da böyle şarkı açtı.
Bekle, ben buradan geçiyorum.
Sancak formalı Mikail Şale. Memleketi Rusya.
İstiyorsan TC kimliğini söyle.
Ne olur ya. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya bas. Bas.
Arkadaşlar, şuradan dönüp eski bakalım orada. Arkadaşlar, ön kaldırabiliyor. Ön kaldırmış ha Mikail. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.